Merhabalar, TEB Yatırım'la Makro Gündem YouTube serimizde geçen hafta global ekonomiyi Doktor Mehmet Özkaya ile konuşmuştuk. Bu hafta gündemimiz Türkiye ekonomisi ve yanımda TEB Kıdemli Ekonomisti sevgili Okan Ertem var. Okan merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Pınar, hoş bulduk.
Konuşmaya başlamadan önce kendini biraz tanıtmanı isteyebilir miyim senden?
Tabii Pınar, Türk Ekonomi Bankası kıdemli ekonomistiyim. Bankacılık sektöründe 20. yılım. Daha önce çeşitli özel sektörde ve kamuda da çalıştım. Ekonomistlik tabii oldukça ilginç bir ve zor bir görev bu aralar.
Çok teşekkür ederim öncelikle programa katıldığın için. Umarım bu seriyi tekrarlayacağız seninle her hafta, olmasa bile en azından ayda bir kere.
Umarım.
Benim ekonomiyle ilgili sorularım aslında 3 tane Türkiye'nin önemli makro teması içerisinde şekilleniyor. Birincisi büyüme, ikincisi enflasyon, üçüncüsü cari açık. İstersen büyümeyle başlayalım. Büyümede Türkiye ekonomisi Covid pandemisi sırasında aslında çok kötü bir sınav vermedi sanki. Yani 2020'de reel olarak ekonomik büyüme kaydeden iki ekonomiden bir tanesiydik. 2021'de çift taneli bir büyüme ivmesi yakaladık. Sence bu büyümeyi tetikleyen ana faktörler neler oldu ve bunların 2022'de de büyümeyi ivmelendirmesini bekler misin?
Pınar, Türkiye ekonomisi 2021 yılında %11 büyüdü. Ve bu büyümenin büyük bölümü aslında ihracat ve tüketimden geldi.
Hı hı.
Burada aslında bir grafiğimiz de var. Bu dördüncü çeyrek büyümelerini görüyoruz bir numaralı grafiğimizde. Burada aslında bütün yılı yansıtmasa da bize son çeyreği gösteriyor. Tüketimin, yani hane halkı tüketimin ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Yani orada 9.1'lik büyümenin 12,5'luk kısmı hane halkından gelmiş.
Hı hı.
4 puan da ihracattan gelmiş.
Hı hı.
Demek ki yani geçtiğimiz senelere göre en önemli farklardan biri aslında bu ikisi olumlu tarafta.
Hı hı. Doğru.
Olumsuz tarafta ise ne görüyoruz? Yatırım harcamaları gerilemiş ve kamu harcamaları nispeten daha geride.
Hı. Hı hı.
Aslında bu bir nispeten de olumlu sayılabilir. İhracat buradaki kritik etmen.
Hı hı.
Bunun üzerinde durmamız lazım. 225 milyar dolarlık bir ihracatımız oldu. Karşılığında 271 milyar dolarlık bir ithalatımız oldu.
Hı hı.
Ve bunun aslında hacim olarak katkısı 4 puandı 2021 büyümesine.
Hı hı.
Ve aslında tüm sektörler etkiledi. Hani soruluyor ya, büyüme var ama nereden geliyor bu büyüme diye.
Doğru, evet. En temel soru bu.
<laughs> Yani bunun büyük kısmı ihracat performansıydı.
<laughs>
Şimdi 2022 tabii farklı bir konu.
Hı hı.
Buraya da ayrı bir şekilde değerlendirmemiz lazım.
Peki 2022'de ihracat performansının devam etmesini bekler misin? En azından bu kadar büyük bir ekonomik büyümeye katkısı olmasını tahmin eder misin 2022'de?
Evet, aynı hızda gitmeyecektir. Bu önemli bir soru. Çünkü 2021 yılındaki performansta Türkiye'de birçok etmen vardı. Bir, Covid döneminden çıkış nedeniyle Avrupa'nın baz yılı vardı.
Düşük baz yılı da vardı.
Avrupa'nın tedarik edemediği Çin'den çok pahalı bir şekilde tedarik ettiği ürünleri Türkiye'den alması vardı.
Hı hı.
Bu gibi faktörler görüldü. Şimdi bu yüksek performansın üstüne tekrar kuvvetli bir performans beklemek çok doğru değil ama yine de iyi bir ihracat performansı gelecektir. Tabi bu senenin ana sorunu biraz ithalat olacak. Yani artan enerji maliyetleri ve bunun getirdiği yüksek ithalat bilançosu.
Hı hı.
Tabii büyümeyi biz hacim açısından bakıyoruz, onu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani cari denge olduğu gibi büyümeye aynen yansımıyor. Hacim olarak yansıyor. Yani fiyatlar yansımıyor.
Hı hı.
O yüzden bakıldığında aslında ihracatın ithalatı karşılama oranı %80'lerin de üzerine çıktı. Hacim olarak bakarsak aslında bayağı bayağı ivmelendi.
Bayağı ivmelendi ihracat, evet.
Büyüme yine katkıda bulunacaktır. Örneğin biz seneye 3,5, yani bu sene içerisinde 2022'de 3,5'luk bir büyüme bekliyoruz. Bunun yaklaşık işte 1,5 puanı ya da 1,3 puanı gibi bir rakamı bölümü, yani %30'u net ihracattan gelebilir.
Hı hı.
Yani geçen senenin biraz altında ama yine oldukça iyi.
Hı hı. Anladım. Dolayısıyla daha dengeli bir ekonomik büyüme modeline belki Türkiye hakikaten geçiş yapıyor olabilir.
Doğru.
Bir de geçmiş yıllardan farklı olarak son zamanlarda özellikle 2022'de çok akut olarak gördüğümüz derin bir negatif reel faiz var. Yani enflasyonun çok altında bir kredi ve mevduat faizi olduğunu görüyoruz finansal piyasalarda. Bu büyümeyi ne derecede etkiliyor sence? Kredi faizlerinin düşük olması, enflasyona kıyasla düşük olması büyümeyi ivmelendirebilir mi?
Pınar, bu çok önemli bir soru. Neden önemli? Çünkü görülmemiş bir dönem yaşıyoruz. Yani grafik 2'de gördüğünüz üzere ciddi bir enflasyonumuz var. %54 civarında bir enflasyon görüyoruz Şubat ayında. Bu rakam bir süre daha yüksek seyredebilir. Daha sonra düşüşe geçebilir eğer kur hareketi sabit kalırsa kurda.
Hı hı.
Bu bize neyi gösteriyor? Reel olarak çoğu şey negatif. Ne demek reel olarak negatif? Mesela kredi büyümesi yıllık %28 ama enflasyon 54.
Doğru.
Yani fark negatif. Ya da kredi faizleri işte 25-30 arası değişiyor. Enflasyon 54. Bunlar da negatif.
Doğru.
Aslında böyle bir ortamda enflasyon bu kadar yüksekken ne beklersiniz ekonomik teoride? Düşük reel faiz, negatif reel faiz. Yani enflasyon çok altında bir maliyet var kredi faizinde. Herkesin kredi çekmesi lazım ve büyümesi lazım, değil mi?
Evet, harcaması lazım. Evet.
Ama aynı oranda olmuyor. Yani aynı şey aslında kredi hacmine yansımıyor. Bu da dönüp dolaşıp baktığımızda şuraya gidiyor. Aslında enflasyon ortamında firmaların karları nominal olarak artsa da marjları o kadar iyi değil.
Hı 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 hı.
Yani marjları o kadar yüksek olmuyor.
Hı hı hı.
Örneğin EBITDA marjları, diğer marjları.
Hı hı. Evet, evet.
Bu da aslında borçlanma maliyetlerinin, yani %28 ya da %30 ya da %25 neyse dalgalanan kredi faizlerinin firma marjlarının üstünde kalmasına neden oluyor.
Hı hı.
Enflasyonun altında bir rakam olmasına rağmen. Yani bir firma için bu maliyetli aslında.
Hı hı. Hı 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 hı. Dolayısıyla birebir bir ilişki kuramayız diyorsun. Yani kredi faizi ucuz olmakla birlikte bu illa ekonomik büyümeye birebir yansır gibi bir ilişki kurmak zor.
Çünkü marjinal etkili oluyor diyorsun.
Zor. Yani enflasyonun buradaki yan etkileri önemli.
Hı hı.
Yani yatırım kararları üzerinde olumsuz etkisi var. O yüzden enflasyon aslında istenilen bir şey, bu kadar korkulan bir şey olmasının nedenlerinden biri de bu.
Doğru, evet.
Faiz oranlarının etkinliğini biraz azaltıyor. O yüzden bir an önce tabii enflasyon koşulları rahatlarsa biz burada çok daha güçlü bir büyüme görebiliriz. Ama önce enflasyonun rahatlaması, gevşemesi gerekiyor.
Hı hı. Bir de yanılıyorsam beni düzelt, şu ana kadar aslında ekonomik büyümede talep kaynaklı unsurların da yukarıda olduğunu gözlemledik. Yani enflasyon iki taraflı olabilir. Arz taraflı bir enflasyon da görebiliriz. Talep kaynaklı bir enflasyon da görebiliriz. Sence enflasyonun bu kadar yukarı bir dik bir ivmesi olması talep kaynaklı mı yoksa arz kaynaklı unsurlar mı etkili oluyor şu anda?
Şu anda büyük ölçüde arz kaynaklı unsurlar var. Nedir? Enerji fiyatları global taraftan gelen. Buna ilaveten gıda fiyatları, bu da yine global taraftan gelen. Ancak bir de daha da önemli bir faktör kur hareketi. Yani kur hareketi de son dönemde yaşanan özellikle Ekim-Aralık aylarında, yani 2021'in son çeyreğinde Türk lirasının değer kaybı.
Hı hı.
Biz bunun etkisini Nisan ayına kadar görüyoruz.
Evet.
Yani şu anda Mart'tayız, Nisan'da da göreceğiz.
Evet.
4 aya yayılmış bir etkisi var.
Bu pass through dediğimiz, evet. Hı hı. Hı hı.
Geçişkenlik dediğimiz, yani kur artıyor, fiyatlara gecikmeli olarak yansıyor.
Evet.
O yüzden hani önümüzdeki dönemde iki faktör de var ama önümüzdeki dönemde ne olacak? Şimdi enerji fiyatları yükseldi, biraz geriledi ama ortalamada çok yüksek kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani nedir? Geçen sene 70 dolarlar civarında olan Brent petrol şimdi 85-90 ortalamasına da gidiyor.
Şu doğru.
Aslında 100 dolar şu anki fiyatı, 90 dolar ortalaması.
$100 spotu doğru.
Demek ki yüksek bir enerji maliyetini biz yıl boyunca taşıyacağız. Bu işin olumsuz tarafı.
Doğru.
Onu yansıtmaya devam edeceğiz. Kur tarafı sakin kalırsa enflasyon biraz böyle yavaşlayıp 40'ların altına gelebilir. Ama kur tarafının öncelikle sakin kalması lazım.
Çok güzel bir noktaya da aslında değinmiş oldun. Enerji fiyatlarının bu Rusya-Ukrayna gerginliği artık savaşı sebebiyle daha da alevlenmesi aslında. Biz bu seneye başlarken Covid'i de arkada bıraktığımızı umarak turizmin canlı olacağı, cari açığın biraz daha lehimize dengeleneceği bir yıl ummuştuk. Ama enerji fiyatları bu senaryoyu sanki biraz değiştiriyor. Ne dersin, turizmle enerji ithalatı faturamız arasındaki denge nasıl olacak bu sene?
Türkiye'nin cari dengesinin en önemli iki unsuru enerji ithalatı, altın ithalatı üç unsuru diyeyim ve turizm.
Evet.
Bu üçünü doğru tahmin etmek ve yönetmek gerekiyor. Bunu yönetirseniz aslında geriye kalan rakam pozitif. Mesela 3 nolu grafikte görüyoruz. Altın ve enerji hariç cari dengemiz aslında pozitif. 29 milyar dolar 2021'de.
Ve bir süredir sanki pozitif. 2019'dan beri aslında.
2013 yılından bu yana pozitif.
Öyle mi? Hı hı.
Bir de 2016'da negatif oldu.
Hı hı.
Yani biz aslında enerji ithalatçısı bir ülke olmasak bayağı resim değişiyor. Ama ne yazık ki enerji ithalatçısıyız ve çok yüksek enerji ithalatımız var. Mesela şöyle söyleyelim.
Cari açığımız 14 milyar dolar 2021'de ama enerji ithalatımız 48 milyar dolar.
Doğru.
Yani muazzam bir enerji ithalatı var.
Doğru.
Şimdi bu 2022'ye de yansıyacak. Biz ortalama rakamlarla bakarak 85 dolar petrol fiyat varsayımı alarak hesapladığımızda 80 milyar dolar enerji faturası görüyoruz 2022'de.
Hı hı.
Şimdi bu çok yüksek.
Evet.
İkincisi, bunun ana nedenlerinden biri global petrol fiyatlarının artması. Yani Türkiye'deki petrol talebi değil, aslında fiyatların artması.
Evet.
İkinci şanssızlık ne yazık ki yaşanan mevcut gelişmeler nedeniyle Ukrayna-Rusya gerginliği nedeniyle ortaya çıkan bir de turizm problemi var.
Hı hı.
Şimdi bu henüz tam gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi bilmiyoruz.
Evet, onu diyecektim. Turizm bir problem olabilir mi, olmayabilir mi? Daha orada net değiliz. Evet.
Daha net değiliz ama geçtiğimiz senelere göre bakıldığında yani yaklaşık bir 34 milyar dolar gelir tahmin ediyoruz biz.
Hı hı.
Belki biraz daha az olabilir. Geçen senenin üstünde, 2020'nin de üstünde ama 2019 aslında bizim rekor senemizde, orayla karşılaştırıyoruz.
Çok üstünde.
2019 geçmeye çalışıyoruz. 2019'da 30 milyar dolardı bu gelir.
Doğru.
Onu aşacağız gibi yine de görüldüğünde ama normalde bizim aslında 40 milyar dolar turizm geliri elde etmemiz gerekirdi bu şey olmasaydı, bu gerginlik olmasaydı. Tüm bunları bir araya getirirsek aslında şunu görüyoruz. 32 milyar dolarlık bir cari açık elimizde var bu sene için veri olarak, tahmin olarak.
Hı hı.
Enerji fiyatları nedeniyle veya turizm riskleri nedeniyle belki biraz daha yukarı kayabilir ama geçen sene çok üstünde bir açık var ne yazık ki. Bunu yönetmemiz lazım.
Evet.
Yani yönetilmesi gereken şey bu.
Bizim elimizde de değil, Rusya-Ukrayna gerginliğinde bir an önce aslında bir hale yola gelmesi lazım. Hem enerji fiyatları hem de turizmi desteklemesi açısından. Son olarak Okan, çok teşekkür ederim. Öncelikle bence çok aydınlatıcı oldu. Büyüme, enflasyon, cari açık konuşmuş olduk. Perşembe günü de bir PPK toplantısı var Merkez Bankası.
Evet.
Bunu sormasam olmaz. Ekonomistlerin genel beklentisi bir faiz artırımı, indirimi, herhangi bir faiz değişikliği olmayacağı yönünde. Sen de mi böyle düşünüyorsun?
Pınar, öncelikle benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Onu söyleyeyim. Şimdi en zor soruyu sordun. O yüzden böyle araya bir cümle ekledim ki <laughs> böyle bir şey ortamı biraz yumuşatalım diye. Şimdi yani toplantı, PPK toplantısı aslında önceden komünike edildi. Yani Merkez Bankası dedi ki ben 3 ay boyunca gelişmelere bakacağım. Aslında bunun 3. ayına giriyoruz.
Hı hı.
O yüzden biz de faiz artışı beklemiyoruz ya da faiz indirim beklemiyoruz.
Hı hı.
Bir değişiklik beklemiyoruz şu anda. Gerçi koşullar biraz daha aslında finansal sıkılaşmayı, yani faizlerin daha yukarı gitmesini destekler nitelikte. Biraz daha gerekiyor gibi gözüküyor ama bunu beklemiyoruz şu anda.
Bunun yerine başka enstrümanları belki Merkez Bankası kullanabilir.
Hı hı.
Zorunlu karşılıklar, kur korumalı mevduatın faizleri, belki bunlar.
Hı hı. Hı hı. Tutanakları da inceleyeceğiz dolayısıyla aslında. Sadece faizi arttırıp indirip öyle bir değişiklik dışında da yapabileceklerine bakacağız.
Tabii farklı şeyler de yapabilir. Farklı paketlerle, uygulamalarla gelebilir ama faiz, Merkez Bankası'nın %14 olan gösterge faizi üzerine bir değişiklik beklemiyoruz.
Çok teşekkür ederim Okan. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.